Benim gibi şöyle uzun boylu, havalı ama zayıf olanlar kütle kazanmak istiyorlar. Hem de çiğ beslenmeyle 3 tavsiye. Belki de 5 ya da bir tane mi?
Canavar olmak mı istiyorsun? Hulk olmak mı istiyorsun, değil mi?
Hayır, adi biri değil, Hulk.
Hulk. İyi. Bak. Birincisi, psikolojini değiştirmelisin. Vücut durumun psikolojini yansıtır. Sen lighter'sın, sen havalısın, gerçekten hoş birisin ama sende sertlik yok.
Yani fıkrayı anlıyor musun? Ama yine de beden her zaman ruh halini yansıtır. Beden nasıl ise ruh durumu da öyle olur. İstisnalar vardır ama onlar zaten istisna.
Antrenmanlar sırasında zihinsel özelliklerini değiştirmelisin. Yani kapatman gerekecek. Bak ben de iyi niyetliyim. Benim nasıl dövüştüğümü göreceksin. Bu biraz farklı bir durum.
Bir tür anahtar geçiş mi?
Evet.
Yani canavarlaşıyor musun?
Sadece vahşileşmiyorum. Hayvansı şeytan tarafından yönetilen hidrolik bir şeytana dönüşüyorum.
Ve o anda yırtıcı ve hatta anlaşılan o ki ne vejetaryen ne de çiğ beslenen biri.
Rakibimi alt ettiğimde karaciğerini koparıp yiyorum. Bu şakalar. Hayır, dinle, antrenmanlar sayesinde zihinsel durumunu değiştirmen gerekecek. Müziği açıyorsun, düşünce biçimlerini dolduruyorsun, halterin altına giriyorsun, gözlerin fal taşı gibi açılıyor, kendi yüzüne bakıyorsun, kendini korkutmaya çalışıyorsun. Bu içindeki enerjiyi, o vahşi testosteronu harekete geçiriyorsun. Onsuz ne et ne güç ne sertlik olacak. Testosteron salıyorsun, çömelmeye başlıyorsun. Artık ifaden değişiyor, zaten burada değilsin. Norepinefrinin öfke hormonu salgılanmaya başlıyor, bağırmaya başlıyorsun. Ve işte bu tür antrenmanlarla ilk tavsiye antrenmanlar yoluyla zihinsel niteliklerin değişimi. İkinci tavsiye sonuca mutlak ilgi. Kendini tamamen öz değerlendirmeye adıyorsun. Egzersizleri doğru yapıyor musun? Doğru mu uyuyorsun? Doğru insanları mı dinliyorsun? Ve yaptığın tüm antrenmanları programsız yapıyorsun. Geliyorsun, hissediyorsun. Şurası ağrıyor, şurası ağrımıyor, bunu yapıyorum, bunu yapmıyorum. Ertesi gün geliyorsun, farklı. Yani bedenin dışında kimseye güvenmiyorsun çünkü bedenin herkesin en iyisini bilir. Kabul et, antrenman programı fikri baştan aşağı saçma.
İçgüdüsel olarak bunun saçmalık olduğunu da hissediyorum.
Ancak kesin bir şekilde açıklayamıyordu.
Bak, bir zamanlar bir kağıda bir şeyler yazdın ki bu gerçeklikle hiç uyuşmuyor. Fakat kağıt şu anki durumunu hesaba katmıyor. Uykun mu eksik, fazla mı uyudun ya da bir şeyler mi yedin? Hiçbir şeyi hesaba katmıyor ve sen bunu uyguluyorsun. Bu yüzden her zaman her şeyi sezgisel olarak yapmak gerekiyor.
En iyi antrenman sezgiseldir, sadece entelektüeldir, konsantrasyon gerektirir. İnsanlar neden antrenman programlarını sever? Beyni rahatlatıyor tipik bir şekilde. Her şey benim için. Hepsi zaten söylendi. Ve üçüncü tavsiye.